Ay terazi burcunda ilerliyor ve son hilal fazında numerolojik olarak da üç günündeyiz. Yani bugün son hilal fazının etkisi bize diyor ki kapanış evresindesin. Işık artık sönüyor. Bir şeyleri bırak. Neyi? Teraziyi. Yani ilişkilerinde denge, uyum, ahenk arıyorsun. Bunu zerafetle bırakabilirsin. Peki yerine ne koyabiliriz? Numeroloji üç bize diyor ki kendini sanatla, yaratıcılıkla ifade etme günü bugün. O zaman bu, bugün şunu düşünelim. Bana hizmet etmeyen davranışlarım, düşünce kalıplarım, ilişkilerim hangisi ve ben bunları zerafetle nasıl bırakıp yerine uyumlu, nazik düşünceler, davranışlar koyabilirim? Kendimi sanatla nasıl ifade edebilirim? Sanatın hangi dalı? Konuşma mı? Resim mi? Bir şeyler üretmek mi? Bugün bunlara bakabiliriz.